Biraz yorgunum bu aralar. Biraz suskun, biraz ıssız, biraz da sensizim işte. Ayın gecemi aydınlatan durgun ışığına ayrılığın gölgesi siniyor. Hasretin kokusu esiyor buram buram. İçime işlemeye başlıyor. Seni arıyor gözlerim kendi tenhalığımda kaybolmuşken. Kendi benliğimde sakladığım seni arıyorum. Sesini özlüyorum. Bir kemanın ince tınısı gibi yüreğime hapsettiğim sesini. Sırtımda eşin dostun sapladığı sayısız bıçak yarası var. Boş yer bulabilirsen bir yarada sen aç. Ne fark eder ki? Zaten senden gelen acı o kadar canımı yakmaz ki. Ayrılığın da hasretin de başımın üstünde yeri var. Ne gelecekse gelsin. Yüreğimdeki her şeyin sebebi var. Biraz yorgunum bu aralar. Biraz suskun, biraz ıssız, biraz da sensizim işte.